Merhaba değerli arkadaşlar, bir videomuzda daha sizlerle beraberiz. Bugün sizlere e, spor kulübünüze branş nasıl ilave yapabilirsiniz? Bunun tescilini E-Devlet üzerinden nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Arkadaşlar önceden bu evrakların hepsini hazırlayıp ne yapıyordunuz? Bağlı bulunduğunuz il veya ilçe müdürlüğüne gidiyordunuz, veriyordunuz. Onlar sizin tescilinizi yapıyorlardı kontrol etmek kaydıyla. Fakat şimdi artık her şey E-Devlet'ten yürüyor. Onun için artık e, hemen kısadan anlatmak istiyorum. Ee, bu spor bilgi sistemini artık herkes öğrendi. Bütün işlemler burada yürüyor. Arkadaşlar yine burada kulüp işlemlerine tıklıyoruz. Kulüplerim diyoruz. Kulübünüz zaten direkt çıkıyor. Şimdi ben Ankara Boks Okulu'na girdim arkadaşlar. Şimdi burada işlemler kısmı arkadaşlar. Zaten üç beş tane sekme var burada. İşlemlere tıklıyorsunuz. Arkadaşlar spor dalı işlemlerini seçiyorsunuz. En alt sağda görüyorsunuz. Bunu seçtiğiniz zaman benim kendi kulübümün işte atletizm, boks, izcilik, judo, wushu, yüzme benim taahhüt ettiğim branşlar. Şimdi sizin diyelim ki burada bunlardan birisi yok. Veya da bir tane daha eklemek istiyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada yeni spor dalı ekleme diye bir yer var. Buraya tıkladınız. Tıkladığınız zaman şimdi e, açılan sayfada ne geldi arkadaşlar? Kendi kulübünüzün ismi geldi. Altında da gerekli evraklar. Şimdi ilk önce ilgili federasyonu seçiyorsunuz. Mesela biz burada Basketbol Federasyonu'nu seçelim. Spor dalı branşını seçiyorsunuz. İşte tekerlekli sandalye veya normal. Biz normal basketbolu seçtik. Şimdi arkadaşlar bu alandan sonra birincisi yönetim kurulu kararı alacaksınız. Yani branşınızın kulübü eklemek istediğinize dair bir yönetim kurulu kararı alacaksınız. İkincisi tesis belgesi. Yani siz bu basketbolu çalıştıracaksınız. Hangi tesiste çalıştıracaksınız? Onun belgesini alacaksınız. Üçüncüsü de dekontu. Bu dekont dediği nedir arkadaşlar? Siz tesisi kiraladıysanız veya da te- tescil ücreti varsa bununla ilgili bütün ne yapacaksınız arkadaşlar? E, dekontları yükleyeceksiniz. Ondan sonra buraya geldiniz arkadaşlar. Bakın en önemlisi burası. Antrenör kimlik numarası. Siz buraya antrenörü yazdınız yazdınız numarasını, T C numarasını. Doğum tarihini yazdınız antrenörün. Antrenör sorgula dediğinizde siz mesela basketbola başvurdunuz. Buradaki antrenörün en az ikinci kademe antrenör belgesi olması lazım. Yani birinci kademe olursa açabilir misiniz arkadaşlar? Açamazsınız. Şimdi bazı branşlarda daha önce taahhüt arkadaşlar bu sistem biliyorsunuz yeni Spor Bakanlığı'ndan spor yasası çıktıktan sonraki uygulamalar bu şekilde gelişiyor. Daha önceden siz başka kulüplere e, ne yapmışsınız arkadaşlar? Antrenör belgenizi vermişsinizdir veya kiralamışsınızdır. Sözleşmeniz bitmiştir. Fakat bunu bakanlık göremez. Bu yüzden dolayı da ne olur arkadaşlar? Sizin antrenörlük belgeniz diğer yerlerde devam edebilir veya da antrenörünüzün. Onun için arkadaşlar bir sonraki videoda neyi anlatacağım size? Antrenörlük belgeleriniz nerede gözüküyor ve bunları nasıl feshedebilirsiniz? Bunları boşa çıkarabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu sadece spor dalının tescili ile ilgili bir anlatımdı. Ee, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha önceki videomda da söylediğim gibi kanalımı izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. İstatistiklerde bu görünüyor. Fakat beğeni veya yorum yapmıyorsunuz. Emeğe saygı.